Selam arkadaşlar. Tanıdığım bir arkadaşımdan bana bir taş örneği geldi. O bunda gümüş ya da altın olduğundan şüphelenmiş. Şöyle bakalım. Kameradan belli olmuyor ama baya bir ışıltılı renkler var. Ben ufak bir parça koparttım. Bu parçadan bir analiz yaptım. Analizde altın yok ama gümüş baya bir var. Bu taşı ilk önce bir dartalım. Niye gözükmüyor? 2.272. Fena değil. Neredeyse 2.5. Bunu güzelce öğüteceğiz. Ondan sonra nitrik asite yatıracağız. İşlemler uzun sürdüğü için videoyu uzatmayacağım. Parça parça devam edeceğim. Arkadaşlar taşı öğüttüm. Nitrik asite yatırdım. Güzelce kaynattım. Sonradan da süzdüm. Ve bunu nötralize edip tuz suyu ekleyeceğim. Yani tuzlu su. Ve içindeki gümüşü çöktüreceğim.